Herkese merhaba, benimelime hoş geldiniz. Bugün Nail Art fırçaları nasıl kullanılır serimizin ikinci videosuyla karşınızdayım. Bu kez tırnaklarımda gördüğünüz bu iki renkli ve çok tatlı çiçekleri birlikte çizeceğiz. Peki hangi fırçayı kullanıyorum? O hep ojeyi taşırdığımızda kenarlarından asetona batırıp silmeye yaradığını düşündüğümüz kısa yassı fırçayı kullanarak yapacağız. Bu kesik uçlu fırçanın oje temizleme konusunda çok iyi olduğunu biliyoruz ama nail art yaparken de çok işinize yarayacağını göreceksiniz. Önce tırnaklarıma seçtiğim bir baz cilayı sürüyorum. Ben tırnaklarımın hafifçe görünmesini istediğim için saydam yapıda bir oje tercih ettim. Birbirine yakıştırdığınız iki farklı rengi alın, bir kağıda şerit çizin, o ojeye değecek başka bir şerit çizin ve kesik uçlu fırçanızla tam ortadan ojeyi sıyırarak fırçaya alın. Fırçanın dış kısmında koyu, iç kısmında açık renk var. Siz dilediğiniz gibi kombinleyebilirsiniz. Yalnızca aynı rengin aynı tarafta olduğuna dikkat edin. Bu şekilde ombre görünümlü yapraklarınız hazır. Ne kadar kolay, öyle değil mi? Zor gibi görünen ama yalnızca birkaç küçük dokunuşla yapabileceğiniz şahane bir çiçek modeli. Çiçeğinizin ortasına böyle minik benekler kondurursanız boyut kazanacaktır ve çok daha güzel görünecektir. Bir de mavi tonlarda çiçek yapalım. İki şerit çiziyorum. Tam orta noktasını fırçamı sıyırarak alıyorum. Gördüğünüz gibi dış kenarında koyu renk, iç kenarında açık renk var. Minik dokunuşlarla birkaç hamlede ombre görünümlü yaprağımı çizmiş oluyorum. Bazılarına 3 yaprak, bazılarına 4 yaprak yapabilirsiniz. Bu fırçanızın ve çiziminizin büyüklüğüne bağlı değişebilir. Bu arada parmaklarınızı nasıl rahat kullanacaksanız o şekilde çevirebilirsiniz. Ortasına benekler koymayı unutmuyorum. Pastel tonları o kadar çok seviyorum ki eğer siz de benimki gibi çok seviyorsanız Instagram'da son gönderilerimdeki renklere bayılacaksınız. Eğer takip etmiyorsanız benimelim kullanıcı ismiyle takip edebilirsiniz. Morun en sevdiğim tonu lila, açık ya da koyu, kesinlikle lila olanlara bayılıyorum. Bu arada gördüğünüz gibi sadece ortadan değil, ojeyi israf etmemek için fırçanın dışını ve içini kullanarak kalan yerlerdeki ojeyi de sıyırıyorum, aklınızda olsun. Tırnaklarınızda yer varsa birkaç tane de çizebilirsiniz. Ben her tırnağıma birer tane çiçek kondurdum. Minimal olmasını istedim.
Kalan boş yerlere de böyle sarı minik benekler konduruyorum. Ve son aşama olmazsa olmaz top coat, yani üst cilayı sürmeyi unutmayın. Bu hem deseninizi daha güzel gösterecek hem de nail artınızın daha kalıcı olmasını sağlayacak. Bu videonun sonuna voice over, yani ses kaydım olmadan, geri plan müziği olmadan nail art yaparken dinlediğim müzikleri ve arada mırıldandığım <laughs> halini de eklemek istiyorum. İzlemek isterseniz videonun devamında o şekilde izleyebilirsiniz. Umarım siz de benimki kadar çok sevmişsinizdir. Eğer beğendiyseniz beğen butonuna tıklamayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Sizin versiyonlarınızı da merakla bekliyorum. Bir sonraki videomda tekrar görüşmek üzere. Herkese kocaman sevgiler.
Can't you see me now? Going high up in the sky to light up the night. What?
Step inside my soul and I am burning too. I wanna fall, can't let go.
She went away.
Yapsam da
What if we're what if I be wrong? I am not
Gözlerine inanmak zor. Denizlere
For you, my love.
yüzümde izlere bir kuş olsam.